Hikosuz bir gün olur mu ya? Emirhan'ın hesabını açtım kanka. İzliyoruz. Emirhan'ın hesabını söyleyin. <laughs> Emirhan'a da Sefa'mıza da selam. Oğlum bir tane Emirhan var, tamam mı? Çok güzel P U B G oynuyor bu arada. Aynı bizim Sefa'nın var ya, kopyası amına koyayım.
Sefa'nın yan çarı.
İnanılmaz. Hikosuz olur mu chat? Olmaz.
Ne zaman?
Hiko baba ya.
Motora bindi.
Ha.
Buradan geçtim. Araba bindi.
Ha.
Yavaş iç yapacaksın.
Biraz video izleyelim, ardından G T A falan yapalım ya. İsmail teşekkür ederim gülüm limonlu için. Aa, Hiko baba tıraş oluyor.
Ama ben hayatımda saçmalık yapalım yapalım.
İzliyoruz, herkese selam demiş Canbay Reis. Çok teşekkür ederiz efendim.
Peki gideyim de bir köprüden aşağı
Cansınız. Çok güzel işler yapacağız bu arada. Canbay ve Volker ve ekibiyle.
yatayım, ne yapayım?
İnşallah.
Yazı verdiler, ekoyu kıskanmış.
Korku oyunu oyna abi demiş. Korku oyunumuz var mı lan? Seko?
Vardı, o kanser bölümünde kaldık biz en son.
Ya orası orası kaldı oğlum.
Aynen. Ya yeni
Orası geçilmiyor anasını satayım ya.
Kıskanmış. Bu da çeksin seni ben dedim.
yeni bir korku oyunumuz yok.
Ha?
Çek.
Yeni bir korku oyunumuz yok şu anda.
Vardı aslında da o tek kişilik.
Vay be.
Y- Yok, o da eski bir oyun çıktı gerçi.
Ha, eski mi?
Hiko babanın saçını merak ediyorum. Şöyle yapacağım.
Bu ölme şimdi, ölme. Bekle daha zamanımız var.
Aa, şey sürüyorlar. Ay, bunu çıkartırken Hiko dövdü mü acaba?
Gülme. Ya gülme.
Dri.
Allah.
Dırri.
Doğrusu.
Kimdir o?
Hatırlıyor.
Hasu.
Allah.
Niye kavga ettin?
Dri.
Ben bağırırım. Niye kavga ediyorsunuz?
Dırri.
Hatırlarsın ya.
Ya sen derdin nedir kardeş?
Ben seni ya.
Ya derdin nedir?
Adamı.
Ya arabada ne binirsen? Ya sen tanımadığın insanın arabasını niye binirsen?
Hatırlıyor. Hani?
Nasıl hani?
Hatırlıyor.
Oo. <laughs> Peki. Mustafa. Gözünü kapat.
Aa, çekiyorlar.
Bitti bitti bitti. Bakın bakın bakın. Bak kalktı.
Ha bir dakika çekmiş.
Ego baba. Ego baba. E, e. Tamam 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 tamam.
Ama incesine ama o siyah var ya bir tane siyah maske. Ananı avradını.
Bakın bakın bakın. Bak kalktı.
İkonun yüzü gelirdi.
Tertemiz oldu.
Yalnız şu an sinirlen daha yüz ifadesinden bildim yani.
Gel bakayım hadi bakayım hadi. Gel, gel buraya gel. Eyvah.
Eyvah.
Eko öldü ha.
Ha, kolay çıkanlar.
Öldü. Eko öldü. Şimdi kaşına da yapıştırırsın gerizekalı.
Selamun aleyküm.
Eko baba. Eko baba. Eko öldü.
Halil on iki aylık sabını kutluyor. Teşekkürler gülüm.
Bakayım. Bakayım. Tamam. Tamam.
Sen amına sikeyim. Böyle Kur'an seni. Gel aman aman aman.
Bu abi amcası mı, abisi mi, kardeşi mi ne acaba lan?
Hadi şöyle geç. Al otur. Otur. Hadi tamam. Tamam.
Reisi sinirlendirmişler yine ya.